Modifiyenin Oscar'ı bir Türkiye geldi. Tasarladığı araçlarla yurt dışına da hizmet veren, çok sayıda zengin otomobil tasarlayan Erbakan Malkoç dünyanın en iyisi seçildi. Ödülünü Amerika'da alacak.
Aracımız Almanya'da dahi olsa buradan biz şifre kodunu verdiğimiz kullanıcısı kimse buradaki tabletiyle Almanya'daki aracına müdahale edebiliyor.
Erbakan Malkoç çıraklıktan başladı mesleğe. Gelişen teknolojiyle tasarımı birleştirdi, akıllı cihazları araçlara uyarladı.
Birbirinden özel tasarımlara imza atan Erbakan Malkoç şu anda tabletle yönlendirilebilen bir aracı tanıtacak bize.
Dünyada fark yaratabilecek bir şey olsun dedim. Hemen bu otomobilin içine girmek gerekirse tabletime bastım ve kapımız açıldı. Otomobilin içerisine girebileceğiz. Buyurun.
Tabletle aracınızda birçok konforu yaşamak çok kolay. Koltuklardan kapılara kadar her şeyi tek komutla yapmak mümkün.
Ben organizasyonu yapalım.
Kaç saniye sürecek?
Evet. Yani çok fazla sürmez herhalde, bir on saniye veya da on beş saniyelik bir zaman zarfı içerisinde bizim kahvemizin harika. Makinamız hazır. Şu anda kahvenizi yapmaya başladı. Sizin oturduğunuz koltuğa hemen bir e, hareket verebilirim. Sizin koltuğunuzu konforlu hale getirebilirim. Yani ya da koltuğunuzu biraz ileri alabilirim. Yani sizin istediğiniz ya da önünüzdeki tabletinizi açabilirim. Yani şey, masanızı açabilirim. Siz ne istiyorsanız her şey tamamen burada.
Özel tasarlanan bu araçta deyim yerindeyse yok yok.
Tabletimi televizyon kumandası yapmak istiyorum. Tabletim televizyon kumandası oldu. Yani ben istediğim anda şu anda televizyonu bununla kontrol edebiliyorum. Ya da şoförümle bağımı açmak istiyorum. Tabletimle yapabiliyorum.
Alanında dünyanın en prestijli ödülünü kazandı.
Dünyanın otomobil içerisinde kullanılabilen en iyi teknolojisini alma hakkı kazanan ve dünyanın en iyisi olma hakkını kazanan bir davet mektubu.
Formula yarışında feci kaza. Çin'de düzenlenen yarışta iki araç çarpıştı.